Buydu.
Aydan Hanım istiyor muydu?
Aydan istiyordu, evet.
Bu da bir buluşamama noktası aslında, değil mi?
Evet.
Önemli bir nokta evlilikte. Bir taraf istiyor çocuk, bir taraf kararsız, emin değil, kendine güvenmiyor.
Tabii.
Siz kendiniz çocuk kalmışsınız <laughs> biraz, oyunlar falan. Daha ben çocuğum mu dediniz, ne dediniz?
Yani biraz daha belki de hani
Ben daha oyunlarla oynuyorum. Konsolların başından kalkamıyorum. Mu dediniz?
isteklerimiz farklıydı bizim. Yani ben dediğim gibi hani hayatının tümünü neredeyse iş ve oyunla geçiren bir insan için birdenbire çocuk sorumluluğu bana çok ağır geldi. Ve belki ben kendimi yanlış ifade ettim ama benim istemediğim şey Aydan değildi. Çocuklu bir hayat istemiyordum ben o dönemde. Buna hazır hissetmiyordum kendimi. Ben belki ifadede bir eksiklik yaşadım. Kendimi ifade edemedim. Onun yanlış anlamasına sebep oldum beni.
Aydan Hanım'ı buraya getirirsek ne diyeceksiniz ona?
Yani değiştiğimi göstermek için elimden gelen her şeyi yaparım.
Daha önce söylemişsiniz, inanmamış size.
Daha önce söyledim, inanmadı çünkü kendimi değiştirmedim hiçbir zaman. Yani bunlar sahte değişikliklerdi. Hep bir hafta, iki hafta, bir ay sürüyordu. Sonra ben
Peki yine bunu söylemez mi size? Yani bu adam değişmez demez mi?
söyleyebilir tabii ki. Söyleyebilir ama
Orada iş bana mı düşüyor?
hem <laughs> biraz size düşüyor hem de ciddi anlamda ben hayatımda bir değişikliğe gittim. Hani çok şeyi değiştirdim hayatımda. Oyunları tamamen çıkarttım zaten. Ve söylediğim gibi bir sene içinde çok yalnız kaldım ve çok fazla düşünme fırsatım oldu. O yüzden ya bu sefer onu inandırabileceğimi düşünüyorum.
İnşallah. Aslında Aydan Hanım'a ulaştık biz. Evet. <laughs> O heyecanlandım, heyecanlandınız. Ha? Bir nefes, derin bir nefes.
Yani
Ay siz seviyorsunuz onu çok, öyle mi?
çok. Ya bir sene oldu zaten, hani benim hissettiklerimde en ufak bir şey bile değişmediyse.
İnşallah onun da değişmemiştir.
Bakalım inşallah.
Ay gözleriniz doldu, yapmayın ama. Biri ağlayınca ben hemen ağlarım. Hemen, hemen, hemen. Şimdi ben onu arayacağım. Sizin bize vermiş olduğunuz emaneti aracımıza, kasamıza koyduk. Onu araca davet edeceğim. İnşallah gelir. İnşallah sonra da sizin yanınıza gelir.
İnşallah.
Ben şimdi yalnız bırakayım. Bir arayayım Aydan Hanım. Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Şimdi Aydan Hanım'ı arayacağız. Bakalım bu oyun çocuğuna Aydan Hanım tekrar evet diyecek mi?
Arıyoruz.
Alo.
Alo Aydan Hanım.
Alo, merhaba.
Merhaba, ben Ayşegül Günay. Bir Şansım Olsa programından arıyorum. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Hangi program demiştiniz?
Bir Şansım Olsa programımızın adı.
Anladım. Sizi tanıyorum Ayşegül Hanım ama kusura bakmayın, programı hiç izlemedim, bilmiyorum.
Hiç problem değil, hiç problem değil. İzlersiniz inşallah bundan sonra.
İnşallah.
Aydan Hanımcığım, sizi rahatsız ediyorum çünkü bizde size ait bir emanet var. Biz o emaneti size ulaştırmak istiyoruz. Mümkün mü?
Nasıl bir emanet yani, ben daha önce bir programa başvurmadım. 21'i mi başvurdu onu da anlamadım ama ne emanet?
Yok, hayır. Hayır, siz başvurmadınız, sizinle ilgili değil. Ama şimdi siz, biz biliyoruz ki siz yoga eğitmenisiniz. Bir salonunuz var.
Evet.
Sanırım şu anda oradasınız ve salonunuzun önünde bizim programımızın bir aracı var. Siyah bir minibüs. Görebileceğiniz bir yer var mı?
Evet, var ve evet şu an gördüm.
Gördünüz mü?
Kapının önünde şaşırdım.
Evet, evet. Evet, bir şansım olsa logosu var üstünde.
Evet görüyorum, evet.
Evet, evet. Biz sizden şunu rica ediyoruz. Eğer mümkünse aracımıza girip size ait olan emaneti alır mısınız?
Yani tabii ama açıkça söylemek gerekirse sesinizden Ayşegül Hanım siz olduğunuzu anlayabiliyorum ama görmüyorum tabii ki. Nasıl inanacağım, güveneceğim onu da tam bilemiyorum. Yani ne olur beni mazur görün.
Yok, çok çok iyi anlıyorum.
Çünkü hiç beklemediğim bir şey.
Çok iyi anlıyorum. Böyle şeylerde hani şaka mı yahut güvenilir bir şey mi, başka bir şey mi oluyor aklınıza gelebilir.
Evet.
Ben sizi görüntülü arayayım mı? Tamam.
Olabilir aslında. <laughs> Tabii olabilir.
Tamam, sizi görüntülü arıyorum o zaman.
Tamam.
Tamam. Çok haklı. Daha evvel yaptık. Şimdi görüntülü arayacağız.
Merhaba.
Merhaba. Oldu mu şimdi?
Oldu. <laughs> Kusura bakmayın, yordum sizi ama malum.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah. Rica ederim. Hiç öyle şey olur mu? Siz de çok haklısınız. Siz de çok haklısınız. Ama böyle güzel bir hanımla karşılaştığım için şu an mutlu oldum ben çok.
Teşekkür ederim. Ben de çok heyecanlı ve mutluyum. O zaman kabul ediyorum. Ben de merak ediyorum neden çağrıldığımı. Hemen montumu giyeyim, çantamı alayım, geleyim o zaman.
Tamam. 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 Siz araca geldiğinizde bana haber verirler zaten. Ben sizi tekrar arayacağım, tamam?
Tamam, çok teşekkür ederim.
Tamam. Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Bye.
Evet, Aydan Hanım beni gördü, ikna oldu. Şimdi araca gelecek, onu tekrar arayacağız. Şifremizi vereceğiz, kasayı açtıracağız. Bakalım İsmail Bey kasaya ne koydu? Çabuk çıkar diye düşünüyorum. Hemen salonunun önündeydi çünkü araç. Hatta arayalım. Alo.
Merhaba.
Aydan Hanım, araçtasınız.
Evet, şu an araçtayım.
Şimdi heyecanlı mısınız?
Biraz heyecanlıyım. Evet.
Şimdi ben size bir şifre göndereceğim. O şifreyi girerek kasamızı açacaksınız. Ve size ait olanı göreceksiniz. Tamam?
Tamam.
Gönderiyorum şifreyi.
Tamam.